Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Hanok kitabı ne demektir? Hristiyanların bir kısmı tarafından Nuh Aleyhisselam'ın büyük dedesi kabul eden fakat kimliği hakkında net bir bilgi olmayan Hanok, bir diğer söyleşi Enok diye biri vardır. Tevrat'ta Adem Aleyhisselam'ın soyu anlatırken Hanok şöyle geçer. Yeret yüz altmış iki yaşındayken oğlu Hanok doğdu. Hanok'un doğumundan sonra Yeret sekiz yüz yıl daha yaşadı. Başka oğulları kızlar oldu. Yeret toplam dokuz yüz altmış iki yıl yaşadıktan sonra öldü. Hanok altmış beş yaşındayken oğlu Metuşelah doğdu. Metuşelah'ın doğumundan sonra Hanok üç yüz yıl Tanrı yolunda yürüdü. Başka oğulları kızlar oldu. Hanok toplam üç yüz altmış beş yıl yaşadı. Tanrı yolunda yürüdü. Sonra ortadan kayboldu. Çünkü Tanrı onun yanına almıştı. Tevrat, Yaratılış beşinci bölüm on sekiz ve yirmi dördüncü cümle arası. Yine Tevrat'ta bu defa Kain'in soyu anlatırken Hanok adı geçer. Kain karısıyla yattı. Karısı hamile kaldı ve Hanok'u doğurdu. Kain o sırada bir kent kurmaktaydı. Kente oğlu Hanok'un adını verdi. Hanok'tan İrat oldu. İrat'tan Mahuyael, Mahuyael'den Matuşael, Matuşael'den Lemek oldu. Tevrat, Yaratılış dördüncü bölüm on yedi ve on sekizinci cümleler. İncil'de Hanok adı geçen üç ayetse şunlardır. Meryem'in kuzeni Yusuf'un soyu anlatırken Metuşelah oğlu, Hanok oğlu, Yeret oğlu, Mahalel oğlu, Kenan oğlu, İncil'de Luka beşinci bölüm yirmi cümle. İman sayesinde Hanok ölümü tatmamak üzere yukarı alındı. Kimse onu bulamadı. Çünkü Tanrı onu yukarı almıştı. Yukarı alınmadan önce Tanrı'yı hoşnut eden biri olduğuna tanıklık edildi. İncil'de İbraniler on birinci bölüm beşinci cümle. Adem'den sonraki altıncı kuşaktan olan Hanok bu adamlara ilişkin şu peygamberlikte bulundu. İşte Rab herkesi yargılamak üzere on binlerce kutsalıyla geliyor. Tanrı yoluna aykırı, tanrısız yapılan bütün işlerden ve tanrısız günahkarların kendisine karşı söylediği bütün ağır sözlerden ötürü Rab bütün insanlara suçluluklarını gösterecektir. İncil, Yahuda birinci bölüm on dört ve on beşinci cümleler. Tevrat ve İncil'de geçtiği şekilde Hanok'un kim olduğu hakkında net bir bilgi yoktur. Hanok kitabı metni, metni ilk olarak bin yedi yüz yetmiş üç yılında Habeşistan'da bulunmuştur.
Bu yüzden Etiyopya Tewahedo Ortodoks Kilisesi Hanok kitabını kabul eder. Ama diğer Hristiyanlar Hanok kitabının apokrif yani uydurulmuş olduğunu, dini bir metin olmadığını kabul ederler. Kumran yazıtları olarak bilinen Ölü Deniz parşömenlerinde Hanok kitabından izler bulunmaktadır. Hanok kitabını kabul edenler Hanok'un Tanrı tarafından göğe çıkarıldığını, cenneti ve cehennemi gördüğüne inanırlar. Aynı zamanda düşmüş melekler diye bir kavrama da inanırlar. Hanok kitabında bu konu şöyle geçer. İnsanoğulları çoğalınca güzel ve alımlı kızları oldu. Melekler, göklerin çocukları onları görüp onlara karşı şehvet hissettiler. Birbirine dediler ki, gelin insanların arasından kendimize eşler seçelim ve onlarla çocuklarımız olsun. Sonra liderleri Semyaza onlara dedi ki, bunu gerçekten yapmaya kabul etmeyeceğinizden ve büyük bir günahın cezasını tek başıma çekmek zorunda kalacağımdan korkuyorum. Onlar da ona dedi ki, yemin edelim ne olursa olsun bu plandan vazgeçmeyeceğiz dair karşılıklı yemin edelim. Sonra hep birlikte yemin ettiler ve planı uygulayacaklarına söz verdiler. Toplam iki yüz kişi. Yeret'in zamanında Hermon Dağı'nın zirvesine indiler. O dağa Hermon Dağı demişlerdi. Çünkü bu iş için birbirlerine yemin etmiş, vazgeçmemek üzere lanet okumuşlardı. Liderlerin isimleri şöyleydi: Semyaza, Arakalba, Ramael, Kokabel, Tamlel, Ramlel, Danel, Eskael, Barakiel, Asael, Armael, Batarel, Anael, Zakiel, Samsapeel, Satarel, Turel, Yomyael, Sariel. iki yüz meleğin liderleri bunlardı. Onlarla birlikte olan diğer tüm meleklerle birlikte kendilerine eşler aldılar. Her biri kendilerine bir eş seçti ve onlarla birleşmeye, kendilerini onlarla kirletmeye başladılar. Onlara büyüler öğrettiler. Sonra kadınlar hamile kaldı ve boyları yüz otuz beş metre olan devler doğurdu. Sonra insanlar onları besleyemeyecek hale gelene kadar bu devler insanlara ürettiği her şeyi tüketti. Ve devler yemek için insanlara döndü ve onları yediler. Kuşlara, yabani hayvanlara, sürüngenlere, balıklara karşı günah işlemeye ve sonra birbirlerinin vücutlarını yemeye, hatta kanını içmeye başladılar. Ve dünya bu vicdansızlardan şikayetçi oldu. Bu teoriye göre bir grup melek cennetten kovulmuş ve dünyada insanlar ile ilişkiye girip çocuk sahibi olmuşlardır. Hristiyanlar düşmüş melekler kavramını kabul etmezler.
Biz Müslüman olarak ne Hanok diye biri ne de Hanok'un kitabı diye bir metinle muhatap değiliz. Bizim muhatabımız Kur'an-ı Kerim ve onun bize bildirdiği peygamberlerdir. Ayrıca düşmüş melekler diye bir kavram İslam dışıdır. Bizim itikadımıza göre melekler Allah'ın emirlerini yerine getiren, vazifeleri aksatma imkanları olmayan varlıklardır. Bize düşen Kur'an-ı Kerim ve hadislerle ile meşgul olup zihnimizi İslam dışı sapkın düşüncelerin ürünü olan hurafelerden uzak tutmaktır. Velhamdülillah.